Hemen hemen kendimizi şöyle dönüşelim ve yanlarına gidelim. Adem, Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yer değiştirmeli yapı kapışması oynayacağız ve arkamda Adem Ahmet deli gibi kavga ediyor, görmüş olduğunuz gibi. Şu enayilere bakın, hiçbir şeyden haberleri yok. Bugün onları ormanda doksan dokuz gece geyiği olarak trolleyeceğim arkadaşlar. Hemen dönüşelim hatta. Bugün bu geyikle arkadaşlar onların brain rotlarını çalacağım. Gerçekten aşırı eğlenceli bir troll bizi bekliyor. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Hemen şu enayilerin yanına koşa koşa gidelim arkadaşlar. Abi şuna bakın, çok güzel bir geyiğe dönüştüm. Hemen hemen kendimizi şöyle dönüşelim ve yanlarına gidelim. Adem, Ahmet, oha nereye gittiniz lan?
Ne oldu?
Aa! Beyler hazır mısınız yapı kapışması için enayiler?
Hazırız.
Hazırız tabii ki de.
O zaman let's go beyler. Bu yapı kapışması diğerlerinden çok daha farklı arkadaşlar. Siz de bu yapı kapışmasını hiçbir yerde görmediniz. Yer değiştirmeli yapı kapışması labirent olacak ama duvarları böyle kocaman olacak ve blok olarak ne seçsem bal kabağı seçeceğim. Evet, bal kabağıyla başlayacağım çünkü hani benim olduğum belli olsun arkadaşlar. Benim başladığım belli olsun. Çünkü bilmiyorum ne zaman yer değiştirecek. Vallahi birazdan yerler değişecek. Hepimizin yapıları değişecek ve birbirimizin yapısını devam ettireceğiz. İnşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Tamam, şimdi giriş şurası olsun arkadaşlar. Şöyle labirentimizin girişi buradan olacak. Sonra burada nasıl bir etkinlik olsa acaba? Of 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 of. Özlemişim ha vallahi, bir dakika. Eski günler geldi aklıma arkadaşlar. Şimdi burayı da açtık görmüş olduğunuz gibi. Bu duvarları hatta şöyle tekrardan balkabağı yapmak istiyorum. Oh tamam, çok güzel. Şimdi buraya ne koysak asit koyalım arkadaşlar. Düşersek asite düşelim. Abi süper olacak. Of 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 of. Şöyle hemen asit yazdık. Oo! Çok iyi. Oğlum çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şuna bakın. Şimdi burada ne olabilir? Bir parkur mu olsa ya da ne bileyim fan koyalım. Oo, ittirmeli bir parkur olsun burada. Tamam, çok iyi. Çok güzel. Hatta direkt uçmalı mı yapsak? Bir dakika, buradan uçabiliyoruz mu? Aa vallahi uçabiliyoruz. Tamam arkadaşlar, çok güzel bir parkur olacak. Böyle böyle gideceğiz. Buraya şimdilik şöyle temel olarak bir bal kabağı koymak istiyorum. Bunları kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi fanlarımızı koyalım. Buradan şuraya bir atlayalım. Şöyle bir atlayış olsun. Sonra buradan şöyle birazcık gitsin. Şöyle gitsin. Sonra buradan şuraya gelinsin. Buradan şuraya. Hatta şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan belemesine gelsinler. Buradan tak diye buraya. Buradan şap diye buraya. Buradan zıp diye buraya. Ve buradan da direkt atlasınlar şuraya. Okey. Şimdi hemen parkurumuzu deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Güzel olmuş mu? Abi şuna bakın bak şuradan. Şöyle tam Allah hızı ivme almamız lazım. Bir dakika. İvmeyi alamadık. Bak şuradan ivmeyi aldık. Huu, Hop şuraya. Sonra buradan pat diye buraya. Buradan zıp diye şuraya. Buradan böyle. Tamam, çok iyi ilerliyor bu arada şu anlık parkurumuz. Abi nasıl atlıyoruz? Tamam, buradan da böyle ve buradan da buraya çıkalım arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle burayı da açalım. Oo, labirentimiz çok güzel oluyor. Okey, harika oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oha, bir dakika, başka birisinin yapısına ışınlandım. Neredeyim ben? Oo, oğlum bu piramit, bu- bunu Adem yapmış olamaz. Adem daha soluk renkler yapar. Bunu yüksek ihtimalle Ahmet yaptı. Beyler, ben kimin yerindeyim?
Piramitse benim yerimdesin.
Piramitteyim. Vallahi piramit, bir dakika. Şöyle girelim bir. Aa, burada tabela var. Lütfen, lütfen yazmış. Lütfen piramitime iyi bakın. Manifest adam. Bu ne oğlum? Ahmet bu ne yazmış buraya arkadaşlar? Bir dakika. O zaman buraya güzel bir etkinlik eklememiz lazım. Abi buraya güzel bir giriş kapısı ekleyelim arkadaşlar. Şöyle üçlü bir kapı olsun. Üçlü olsun. Güzel olsun. Güçlü olsun. Buranın girişini birazcık renkleş, renkleşsizleştirmek istiyorum. Renk, renkleşsiztirmek. Oğlum söylemiyorum lan. <laughs> Oğlum ne kadar zor bir cümle. Renksizleştirmek. Heh, renksizleştirmek istiyorum. Şöyle bir giriş yaptık. Ardından arkadaşlar burada bir kapı olacak. Bu kapı. Oo bak bu kapı çok güzel olur. Şuna bakın. Şu kapının güzelliğine bakın. Baksanıza şöyle açılıyor arkadaşlar. Sonra buradan girdik içeriye ve burada bizi bir etkinlik beklesin. Ne olabilir? Hmm. Bulabilecekler mi? Şuraya çit de örelim. Hop şöyle çitler koyalım. Ta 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 çi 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 pa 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 pa. Tamam, çok güzel. Şuraya tabela da yazalım. Hemen güzel bir tabela. Ne yazalım? Hayvanların arasındaki gizli düğmeyi bul ve ve ne ne ve ve öpücük ve öpücük. Evet, bu kadar. Bir de boyamak istiyorum. Şöyle pembeye de boyayalım arkadaşlar. Çünkü pembe geldi elime vallahi. Ne geldiyse ya. Şimdi burayı açalım. Hemen tuzak kapısı koyalım buraya. Oh şöyle kapı koyduk. Ve bir şey diyeceğim. Acaba şöyle bir şaşırtma yapıp düğmeyi buraya mı koysak? Vallahi enayiler arayıp dursunlar. Tamam, çok güzel olacak. Bir dakika. Düğmeyi buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakalım bu düğmeyi bulabilecekler mi? Okey, vallahi buraya düğmeyi koydum. Hatta bu değil. Daha güzel bir düğme koyalım. Şöyle birazcık belli bir düğme olsun hatta. Tamam bak düğmeyi buraya koydum. Bu enayiler burada ararken asıl düğmenin burada olduğunu maalesef çok geç öğrenecekler. Şimdi bunlar enayi gibi burayı ararken çok komik olacak gerçekten. Hemen üst kata geçelim. Şimdi buraya şöyle arkadaşlar her zaman gibi bal kabağımızı koyuyoruz. Buraya hayvanları koyayım mı? Ama bu hayvanları koyarsam yok olur. O yüzden etkinlikten önce koyarız. Aynen öyle. Çok güzel oldu vallahi. Hay Allah kahretmesin. Ulan neredeyim? Neyse Allah'tan orayı bitirdim arkadaşlar. Bu ne oğlum? Gezegendeyim. Burası yüksek ihtimalle Adem'in yaptığı yer. Evet. Bu ne oğlum? Kocaman bir tane gezegen yapmış ve burada hapishane var. Oha!
Bu nasıl bir hapishane oğlum? Hayatımda gördüğüm en karışık hapishane. Bu ne? İpucu için etrafı ara diyor. Ee buradan çıkış nasıl olacak? Abi bu ne? <laughs> Oğlum oyunda her şey var. Bu, bu odada şu an oyunun tüm malzemeleri var herhalde. Oğlum ne saçma bir hapishane lan bu. Kehribar var. Burada da arılar var. Arı, <laughs> arının ismi de Kehriban. Oğlum bunların ismi niye Kehriban? Burada vagon var. Abi çok saçma bir yer gerçekten. Bunun altında bir şey var mı? Me- ha meşale var. Bu meşale de bu vagonu çalıştırıyor. Neyse. Ben burayı ellemiyorum arkadaşlar. Burayı çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Burayı kim yaptıysa da helal olsun gerçekten. Ulan şu yapılar bir an önce bitsin de arkadaşlar. Şu geyik olarak vallahi bir gideyim brain rotlarını çalayım. Çok düşünelim. Ha, bu kaldırdık. Çok güzel. Şuraları da kapatalım, şu boşlukları güzel bir şekilde. Abi bu adam gezegeni hangi komutla yaptı? Kafa